Ara sıra buraya gelip seni düşünürdüm.
Ben de seni düşünürdüm. Ama ara sıra değil. Hep seni düşünürdüm.
Ara sıra kısmı seni düşünmekle alakalı değildi zaten. Buraya gelmekle alakalıydı. Boğaz'dan gemiler geçerdi. Ben seni düşünürdüm. Balıkçı oltasını denize savururdu. Ben hep seni düşünürdüm.
Geceleri gözüme uyku girmezdi bazen. Sen gelirdin aklıma. Avluda sırtımı dayardım duvara. Gökyüzünü izlerdim. Gök yeşile çalardı. Ben senin gözlerini düşünürdüm.
Yağmur yağdığında camdan süzülen damlacıkları görüp seni düşünürdüm.
İçeride hücreye attılar beni. Tek başımaydım. Kendi canıma minnet bildim. Dedim ki içimden nasıl geliyorsa. Çıkana kadar seni düşündüm. Yani Mahur, ben bir sene boyunca hep seni, sadece seni düşündüm.
Ben de her nefes alışımda aklımda sadece sen vardın.
Neden böyle oluyor Celal?
Bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki böyle yaşamam çok zor.
Sen bir de onu bana sor.
İlk gördüğümde çok çok hoşlandım Mahur'dan. Gerçekten. Bir süre unutmaya çalıştım, düşünmemeye çalıştım ama olmadı. Yani elimde değil.
Mahur bizim ailemizin göz bebeğidir. De bunları bana niye anlattığını çözemedim.
Yani bilmem. Ya ben de bilmiyorum. <laughs> Pek konuşabileceğim kimse yok etrafımda.
Şimdi bu bir gönül işi. Yani olur olmaz ben bilemem.
Bu Celal'le Mahur'un bir geçmişi oldu mu? Yani adam hapisten çıktı. Belki dedim tekrardan.
Mahur ne dediyse o. Ben o dönem ailemle çok sıkı görüşmüyordum.
Anlıyorum. Mahur da olmadı demişti zaten.
Olmadı dediyse olmamıştır.
Ben kalkayım izninizle.
Kalkmadan önce sana danışmak istediğim bir şey var da.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun, buyurun. Buyurun.
Savcı seni sordu bugün. Aranızda bir şey mi oldu diye.
Yok deseydin.
Öyle dedim. Celal bak ne olur dikkat et. Kafayı takacak sana, uğraşacak seninle.
Uğraşırsa uğraşsın. Yapacak bir şey yok.
Peki.
Çok mu hoşlanıyor senden?
Yanında kaldığın adam kim?
Fuat. Fuat Baba.
Mafya mı? Tolga söyledi.
Eskilerden diyelim.
Celal başım belaya girmeyecek değil mi? Ben başına bir şey gelsin istemiyorum. Benden ayrı kal istemiyorum artık.
Böyle bir şey istemiyorum ben senden.
Zeliş nasıl?
Ha, senin haberin yok değil mi olanlardan?
Neyden haberim yok? Ne oldu ki?
Zeliş konuşuyor. İyileşti.
Ne? Gerçekten mi?
Evet.
Ay, İnanamıyorum. Bir arasana sesini duyayım bir.
Bu saatte olmaz artık. Uyuyordur kız. Sonra ararız haydi.
Ya uyumamıştır bu saatte. Hadi ne olur bir ara sesini duyayım. Çok heyecanlandım.
Tamam arayayım tabii. İnşallah uyumamıştır. Gel. <clears throat>
Alo baba, nasılsın?
İyiyim Zeliş'im. Sen ne yapıyorsun?
Neredesin? Bütün gün seni gelirsin diye bekledim.
Ya geleceğim geleceğim de işim var şimdi bak. Kim veriyorum telefona? Bak.
Kim?
Alo Zeliş. <laughs> Nasılsın? Mahur ablam ben.
Aa Mahur abla.
Zeliş inanamıyorum. Konuşuyorsun. Resmen konuşuyorsun.
İyileştim ben. Annem beni doktora götürdü. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Görüntülü arayacağım.
<laughs> Tamam, görüntülü ara.
Görüntülü mü arıyor? Ya Zeliş ne işlere sokuyorsun bizi?
Zeliş, ne haber canım? Ah ne kadar büyümüşsün sen.
Sen de çok güzelsin.
Gelip alalım mı seni, ister misin?
Olur, gelin beni alın. Ha? Baba ne olur.
Canımın içi. Şimdi geç oldu ya. Sonra geliriz tamam?
Baba sen yine garip garip konuştun.
Ne var canım konuşmasında, her zamanki baban işte.
İşte bazen böyle garip garip konuşuyor.
Yok. Zeliş. Nasıl konuşuyorum benim güzel?
Bak yine yaptın. Anne, babam yine garip garip konuşuyor.
Zeliş'ciğim hadi bakalım yatağa. Saat kaç oldu hadi.
Görüşürüz Mahur abla. Benim uyku saatim geldi.
Tamam, görüşürüz canım. En kısa zamanda görüşelim ama.
Tamam.
Niye taktı ki o senin konuşmanı anlamadım ben.
Ya Zeliş'in işleri işte ne bakıyorsun çocuk. Haydi gidelim.
Bu arabayı bile özlemişim biliyor musun?
Ben de. Fuat Baba buldu. Sağ olsun.
Sen yokken çok korktum biliyor musun Maraşlı?
Neyden korktun?
Bir daha kimse bana senin bana baktığın gibi bakmaz diye korktum.
Yanından bile geçemezler.
Kimse beni Maraşlı gibi sevmeyecek derdim hep içimden. Aşkın da öyle bir lanet gibi kalacaktı işte içimde. Her yerde seni arayacaktım. Seni özleyecektim.
Çekil oradan. Çekil!
Celal, Celal ne yapıyorsun? Kimse yok ki orada. Celal iyi misin?
Ha?
İyi misin?
İyiyim, ne oldu ki?
Yolda birilerine seslendin, kimse yok ki orada. İyi misin sen, bir şey mi gördün?
İyiyim yok. Hücrede dolmuştu hapishanede.
Doktora gitmek ister misin?
Yok yok. Gerek yok canım, öyle doktorluk bir durum yok.